Biz mobil diyafon diye yeni bir pazar oluşturduk. Ben niye şu oturduğum yerdeyken kapı çaldığı zaman kapıya gitmek zorundayım? Bilgisayardan oturuyorsunuz. Veya bir sipariş veriyorum, kargo kaçmasın diye eve kilitlenmek zorunda kalıyorum. Biz Miafon'la hem bu sorunu çözmüş olduk, bunu teknolojik hale getirdik. Yatırım, kablolama, altyapı, tamir, servis, yedek parça bunların hepsini insanların hayatından çıkardık.
Çok ciddi bir de kar sağladınız.
Aynen öyle. Şu an Miafon hali hazırda 35 bin üzerinde konutta kullanılıyor. 100 binin üzerinde kullanıcı. 35 bin konut eğer Miafon almayıp, yani Miafon kullanıcısı olmayıp diyafonlarını yenilemesi gerekseydi bugün 175 milyona yakın bir para konut sakinlerinin cebinden çıkacaktı.
Şirketin değeri ne kadar?
Geçen sene 5,5 milyon dolardı. Bu sene daha fazla olduğunu düşünüyoruz.
Değerli Startup izleyenleri, hepinize yeni bir girişimden merhabalar. Bugün karşımızda Miafon'un kurucusu Hulusi Şirikci Bey var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Sertaç Bey?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz ilk önce sizi bir tanıyalım. Eğitiminiz, neler yaptınız bugüne kadar Miafon'dan önce onları bir sizden dinleyelim.
Ben 1982 Kahramanmaraş doğumluyum. 6 yaşına kadar Maraş'ta kaldık. Ondan sonra babamın işleri dolayısıyla İstanbul'a geldik. Üsküdar'da Üsküdar Bağlarbaşı Lisesi var. Orta ve lise öğretimini orada gerçekleştirdim. Sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde İngilizce işletme okudum. 2004 yılında oradan mezun olduktan sonra çeşitli aile şirketlerinde çalıştık. İnşaat ve gayrimenkul üzerinde işler yaptık. Ve bugüne geldik. Hep böyle yeni bir şey yapma dürtüsü vardı içimde.
Miafon'u ne zaman kurdunuz ve nereden esinlendiniz?
Günlük hayatımızda çok kullandığımız ama fazla insanların önemsemediği bir sistem. Nedir bu? Diyafon cihazı. Yani hepimizin evinde var, hepimizin iş yerinde var. Ve günde en az birkaç kere kullandığımız bir cihaz. Maalesef tamamen %100 yerli bir sistem yok Türkiye'de. Biz de istedik ki tamamen %100 yerli bir sistem geliştirelim. Ama bu mevcutlarla aynı olmasın. Yani klasik bir diyafon üretmeyelim. Ülkemizin bu kadar teknolojik gelişme yaşadığı bir dönemde biz de %100 yerli yazılımla geliştiren yeni bir sistem geliştirelim. Ve bunun üzerine kimsenin hayatında olmayan mobil diyafon diye bir ürün geliştirdik. Ve 15 günlük bir araştırma sonucu, yani bunu nasıl yazılım olarak geliştiririz, nasıl bir ekip kurarız, pazar tarafı nasıl olur diye bir araştırma yapıp hızlı bir şekilde Miafon'u kurmaya başladık. Ve bugün Miafon 4 yaşına geldi.
Miafon'u ne kadar bir yatırımla kurdunuz? Cebinizde paranız var mıydı? En büyük sorun çünkü para bu gibi işlerde.
Evet.
Bunu nasıl sağladınız?
Miafon için bir bütçe ayırmıştık biz iki ortak olarak. Belli bir bütçemiz vardı. Aşağı yukarı 500 bin dolara yakın bir yatırım yaptık.
O ciddi bir yatırım.
Ciddi bir yatırımımız oldu. Ama tabii şöyle, ilk başladığımızda böyle hesap etmiyorduk. Şimdi startupların <laughs> açıkçası en çok dikkat edecek kurallardan bir tanesi, yapacağınız hesabı iyi yapmanız lazım ama tabii sahaya çıktığınız zaman böyle olmuyor. Önünüzde çok fazla sürpriz masraflar, yapmanız gereken ekstra işler çıkıyor. Buna da hazırlıklı olunması gerekiyor. Biz uzun süre kendi öz sermayemizle devam ettik. Tabii belli bir süre sonra Miafon'u kurunca kendi cirosuyla oradan da gelir almaya başladık ve bu şekilde yatırımımızı devam ettirdik.
Miafon dediğimiz kapılarda, iş yerimizde biraz önce siz de söylediğiniz, kullandığımız diyafonlar aslında.
Evet.
Türkiye'de öyle bir pazar vardı zaten. Sizin farkınız neydi?
Türkiye'de bir klasik diyafon pazarı vardı. Bir donanım vardı. Yani dairelerin girişinde bulunan bir cihaz vardı. Ama bizim bunu aslında bir çığır açıp yeni bir pazar açtık. Biz mobil diyafon diye yeni bir pazar oluşturduk.
Bizim de biraz zorlandığımız nokta bu oldu. Yani herkesin evinde bir diyafon vardı ama kimsenin elinde bir mobil diyafon yoktu. Yeni bir ürünü, insanların hayatında kullanmadığı bir ürünü insanlara kullandırabilmek ve bunu da bilinmeyen yeni bir markayla, Miafon ile yapmakta zorlandık. Bizim ilk 2 yılımız o yüzden bayağı bir zorlu geçti. Çünkü insanlara mobil diyafon diye anlatıyorsunuz ya o ne diye insanlar anlatmakta zorlanıyoruz. Hep şu örneği veriyorum. Şimdi bundan 20 sene önce gittiğimiz zaman bir çantamızın içini açalım. İçinde ne vardı? Fotoğraf makinesi vardı, video kameralar vardı, ajanda vardı, hesap makinesi vardı. Bugün mobil uygulama olarak kullandığımız birçok ürün aslında biz yanımızda fiziki olarak taşıyorduk.
Evet.
Şimdi zamanla bu akıllı telefonlar çıktıkça mobil uygulamalar ne yaptı? Bizim hayatımızdan bu donanımları çıkardı. Şimdi biz bu donanımların kalktığını görünce bir baktık aslında bunlardan kalkması gereken asıl donanımlardan bir tanesi de diyafon. Şimdi ben niye şu oturduğum yerdeyken kapı çaldığı zaman kapıya gitmek zorundayım? Şimdi güvenlik geldiği zaman bunu bırakın, ben niye evimde değilken bunu yapamıyorum? Şimdi öyle bir şey ki şimdi bilgisayardan oturuyorsunuz. Ben şimdi oturduğum yerden ne yapıyorum? İzmir'den bir incir sipariş edebiliyorum değil mi? Ama bu geldiğim teknolojiye kapıyı açmak için ayağa kalkıyorum. Veya bir sipariş veriyorum, kargo kaçmasın diye eve kilitlenmek zorunda kalıyorum. Biz Miafon'la hem bu sorunu çözmüş olduk, bunu teknolojik hale getirdik. Bir de ilk bahsettiğim o donanımı hayatımızdan çıkarttığımız için yatırım, kablolama, altyapı, tamir, servis, yedek parça bunların hepsini insanların hayatından çıkardık.
Çok ciddi bir de kar sağladınız.
Aynen öyle. Yani ben aslında bunu rakamla örnekleyebilirim. Şu an Miafon hali hazırda 35 bin üzerinde konutta kullanılıyor.
Kullanıyorlar.
35 bin konut 100 binin üzerinde kullanıcı.
100 bin kullanıcı.
Evet, evet.
Harika bir rakam.
35 bin konut eğer Miafon almayıp, yani Miafon kullanıcısı olmayıp diyafonlarını yenilemesi gerekseydi bugün 175 milyona yakın bir para konut sakinlerinin cebinden çıkacaktı.
175 milyon TL.
TL. Miafon'a da bir ödeme yaptılar tabii ki ama bu rakamın %5 %6'sına denk gelen bir rakam. Bu kadar biz konut sakinlerine tasarruf ettirdik. Sadece tasarruf ettirmekle kalmadık bu arada. Biz şu anda Türkiye'nin en büyük teknokenti Bilişim Vadisi'nin üyesiyiz. Niye bizi oraya aldılar? İthalatı düşürmeye yardımcı olacak bir ürün geliştirdiğimiz için. Şimdi bu 175 milyonun çoğu nedir? Yarısı Çin'den gelen cihazlara gidiyor. Onun bir kısmı kabloya gidiyor. Bir kısmı altyapı yatırımlarına gidiyor. Şimdi baktığınız zaman Çin'e giden paralar, altyapıdan dolayı oluşan kablolar, çöp oluşuyor. Doğaya da zarar veriyor. Şimdi bunların hepsi petrolle girdileri var. Tamamen bu masraflardan ve külfetten biz konut sakinlerini hem maddi hem manevi olarak kurtarmış olduk.
Miafon hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor?
Miafon hayatımızı şöyle kolaylaştırdı. Aslında iki tane ana maddeden oluşuyor bu. Birincisi ekonomik. Az önce bahsettiğim bütün o maddi külfetlerden, tadilatlardan, yatırımlardan sizi kurtarıyor. İnsanlar zaten aidatları ödemekte zorlanırken bir de yatırım için daire başına 5.000 lira, 6.000 lira paralar harcamak zorunda kalmıyor. İkincisi ne? Bir mobilite sağlıyor. Ben tamamen evimde kalmak zorunda değilim. Bugün Miafon'la ben buradan Bodrum'a tatile gittiğim zaman gelen kargomu görebiliyorum. Kapıma ulaşabiliyorum. Sitenin veya apartmanın duyurularına erişebiliyorum. Diğer kat sakinlerimle haberleşebiliyorum. Hiçbir şekilde evime bağımlı kalmadan Diafon cebimde tüm dünyayı gezebiliyorum.
Herhangi bir evde bunun kullanımı ne kadar?
Müstakil bir evde.
Müstakil olduğu zaman kiralama bedeli tabii aylık 1000 TL'lere kadar çıkıyor. Çünkü kurduğumuz cihazı tek başına kullandıkları için biraz daha maliyetli olabiliyor. Bu daha çok ortak alan kullanım cihazı olduğundan dolayı ne kadar kalabalık olursa o kadar da ekonomik olarak avantajlı hale geliyor.
Şunu da sormak istiyorum. 500 bin dairelik bir siteyi düşünelim. Normal bir diyafon sistemi kurmaktansa onun maliyeti ne kadar, Miafon'u kurmak ne kadar?
Tabii. Şimdi öncelikle 500 dairelik site daire başı en az 5000 TL gibi yatırım yapması lazım. Bu ne yapıyor? 2,5 milyon TL gibi bir yatırım. Şimdi bu arada sadece bu parayla kurtulamıyor. Burada şöyle sıkıntılar da var. Site yönetimlerinde bir karar almak, bir kararı geçirmek kolay değil. Şimdi Miafon bir kiralama sistemi olduğu için herhangi bir karara gerek yok. Normalde yıllık yapılan genel kurullar oluyor. Bütün yatırım kararları burada alınıyor. Eğer o genel kurulda yatırım kararında diyelim diyafon sistemi değişmesi gerekiyor. Geçmezse bir sene sonra tekrar genel kurula girecek. Orada da geçtiğini varsayıyorum. Şimdi bunun bir legal süreci var. Artı bir de 2,5 milyonluk bir yatırım var. Şimdi Miafon'da bunlara ihtiyacı olmuyor. Çünkü bir satın alma olmadığı için aylık kiralama sistemi üzerine, abonelik sistemi üzerine geliştirdik iş modelimizi. Bunu da neden yapıyoruz? İşte bahsettiğimiz genel kurullardan dolayı. Yani senenin istediği vaktinde site yönetimleri genel kurulu ihtiyacı olmadan Miafon sözleşmesi imzalayıp kullanmaya başlayabilirler. Şimdi maliyet kısmına gelirsek aşağı yukarı 500 dairelik bir site bugün daire başı 35-40 TL'ler. Yani maksimum 20.000 TL gibi bir rakamla aylık ödemeyle Miafon sahibi olabiliyorlar.
Kişi başı kaç TL dediniz?
Kişi başı 35-40 TL civarında bir rakam çıkar.
Aylık.
Aylık.
Sudan ucuz.
Diyelim bizim kurduğumuz cihazlar bozulursa herhangi bir ekstra yedek parça ücreti almıyoruz. Servis ücreti almıyoruz. Bakımlarını sağlıyoruz. Ve yıllar içerisinde tekrar bir renovasyon ücreti almıyoruz. Miafon'u kısaca tanıtmam gerekirse mevcut evlerde kullandığımız klasik diyafon sistemi aslında 3 tane cihazdan oluşuyor. Birincisi güvenliklere yerleştirilen telefonlar. Yani güvenliğe bir misafir geldiği zaman sizi arıyor. Ona entegre olmuş bir IP kamera. İkincisi ise bu şekilde apartman ve blok girişlerinde kullanılan kapı paneli dediğimiz cihaz. Şimdi üçüncü cihaz ne? Üçüncü cihazımız da daire içerisinde diyafon diye kullandığımız cihazlar.
Evimizin içindeki.
Evimizin içinde bulunan cihazlar. Miafon'un en büyük özelliği de bu üçüncü cihazı ortadan kaldırması ve bunun yerine bir mobil uygulama vasıtasıyla kullanılabiliyor olması. Neden? Örnek verelim, 500 dairelik bir siteye interkom sistemi kurulmak istediği zaman, yani bir diyafon sistemi. Şimdi blok kapılarına 5 tane blok var diyelim. 5 tane bu cihazdan konuluyor. 2 güvenlik varsa 2 bu cihazdan kullanılıyor. Ama bu daire içi cihaz diyafondan da 500 adet lazım oluyor. Şimdi Miafon'un özelliği bu 500 adet cihazın kullanımını ortadan kaldırıyor. 500 cihaz bir yatırım bedeli. 500 cihaz için her daireye kablo çekiliyor. Ayrı bir ekonomik problem. Bunun tadilatı, tamiratı derken ciddi bir sıkıntıyı ortaya çıkaran zaten daire içi cihazlar. Miafon bu daire içi cihazları ortadan kaldırıp bir mobil uygulama vasıtasıyla mobil diyafon sistemini yenilik olarak getiriyor ve daha ekonomik bir sistem oluşturuyor. Nasıl çalışıyor? Güvenliğe misafiriniz geldiği zaman güvenlik sizin dairenizi tuşluyor. Bu arada Miafon'un bir özelliğini de söylemek isterim. Miafon'da kullanıcı kayıtları tamamen site yönetimlerine verdiğimiz bir yönetim paneli üzerinden kaydoluyor.
Ve daire sakinleri bunu bir kodla kullanıyor. Örnek veriyorum, siz 3. blok daire 40'ta oturuyorsanız sistem üzerinden 3040 olarak kodlanıyorsunuz, aranıyorsunuz. Sizin telefonunuz veya eşinizin, çocuklarınızın telefonu kesinlikle ne güvenlik personeli ne de herhangi bir site yönetim personelinin elinde olmuyor. Sisteme kaydediliyor ve hiçbir personel bunu göremiyor. Bu da ciddi bir mahremiyet sağlıyor açıkçası. Sistemin nasıl çalıştığını şöyle göstereyim size. Şimdi bir sitenizin güvenliğine misafiriniz geldi. Güvenliğiniz buradan daire numaranızı kodluyor. Şimdi uygulamamıza çağrımız geldi, güvenlik arıyor diye. Buradan cevaplıyoruz. Şu anda ben sitemin güvenliğinin önünü görüyorum. Yani misafirim kim geldiyse onu görüyorum. Güvenlik diyor ki Sertaç Bey geldi. Tabii ki diyorum, buyurun gönderebilirsiniz. Görüntümü aldım, konuşmamı yaptım, kapatıyorum. Bu kadar basit bir şekilde görüşmemi sağlıyorum ve bunu internetin çektiği her yerde bu şekilde görüşmemi de yapabiliyorum. Yani bir WhatsApp'ın sesli ya da işte görüntülü araması gibi düşünün. Ve evde olmama gerek yok. Sitemdeyim, bahçede yürüyüş yapıyorum. Veya ofisimdeyim, evime bir misafirim bekliyorum. Her nerede olursa olsun buradan görüşmemi yapabiliyorum. Bunun bir de şöyle bir artısı var bu arada. Normalde diyafonlardan kimse bir şey olduğu zaman güvenliğe ya da site personeline ulaşamaz. Mesela ben buradan çok rahat bir şekilde aynı şekilde gerime arama yapıp güvenliğimi arayabiliyorum. Öyle bir rahatlığı da var bunun.
Hiç yatırım aldınız mı?
Evet, 2023 yılının Eylül ayında biz kitle fonlama yatırım turuna çıktık. Burada 15 gün gibi kısa bir sürede 5,5 milyon dolar değerleme üzerinden 3 milyon TL yatırım aldık. Ve şu anda bizim 914 tane ortağımız var. Onlara da düzenli olarak bilgilendirme yapıyoruz. Aslında yarı halka arz olduk. Bu şekilde yatırımlara da devam ediyoruz.
Şu anda peki şirketin değeri ne kadar?
Geçen sene 5,5 milyon dolardı. Bu sene daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yatırım aldıktan sonra biz firmayı ciddi olarak büyüttük. Kullanıcı sayımız arttı. Daha ekonomik hale getirdik.
500 bin dolarla başladığınız bu yolculuk şu anda 11 kat büyüdü.
Evet.
5.5 milyon dolar.
Dolar. Evet.
Müthiş bir rakam, müthiş bir büyüme. 4 yılda hemen hemen her yıl 2 kat büyüdünüz. 2 kattan fazla, 3 kat diyebiliriz hatta.
Evet. Bir de aslında geçen sene bu değeri aldığını düşünürsek bunun daha da fazla üstü olduğunu şu anda söyleyebiliriz.
Hedefiniz, hayaliniz nedir Miafon'la ilgili?
Hedefimiz şu: önce bunu Türkiye'de kullanımını yaygınlaştırmak. Ondan sonra da bunu globale taşımak.
Ne zaman?
Aslında bunu çok uzatmadan yapmak istiyoruz. Çünkü Miafon gerçekten güzel bir teknoloji. Aslında dünyada da çok fazla üretilmeyen bir teknoloji. Yani bunu tamam Çin üretiyor. Ama yine Amerika'da, Avrupa'da örnekleri var ama hala daha çok yayılmamış bir teknoloji. Biz de bu yerli teknolojiyi önce Körfez ülkeleriyle başlayalım istiyoruz. Ardından da Amerika ve Avrupa pazarına çıkmak istiyoruz.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Değerli Startup izleyenleri, haftaya bir başka girişimde görüşmek üzere.